Bu içerisinde bulunduğu fan kısmı arkadaşlar. Kombinin ana parçalarından biri. Şöyle bir canlı gösterelim dedik. Kombi fanını görüyorsunuz. Sıfır arkadaşlar. Evet. Kombinin en önemli parçalardan biri arkadaşlar. Hava prostatıyla çalışıyor tabii ki. Burada kombi algıladığı zaman fan dönüş yapar. Kombini çalışmaya başlar. Bak şöyle. Şurada dinamo kısmı var arkadaşlar. Tel kısmını görüyorsunuz. Kombi fanları genelde paçakının üst kısmında bulunur arkadaşlar. Kombinin hemen eşanjör bölümünün yan üst tarafında bulunur. Brülör kısmının üst tarafında daha doğrusu dersek daha iyi olur. Peki bunun görevi nedir arkadaşlar? Bu ilk temiz havayı algıladığı zaman, hava prostatı hava şeyi algıladığı zaman arkadaşlar fan hareket eder. Hemen kombi çalışmasını ister. Kombi devreye girmesi için bakın şöyle gösterelim. Kombinin silindir şeklinde bakın şurada hava boşlukları oluşmuş arkadaşlar. Bak. Bakın görüyorsunuz. Bunlar devreye girdiği zaman fanımız hareket etmeye başlar arkadaşlar. Fan grubumuz böyle. Kombinin ana parçalardan biri arkadaşlar. Algıladığı zaman dönüşünü yapar arkadaşlar. Çalışmaya başlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi fanımızı işte kombinin ana burası arkadaşlar. Bu hermetik kombilerden için geçerli arkadaşlar. Diğerleri de yoğuşmalılar biraz, biraz daha farklı arkadaşlar. Bu kombinin fanı çalışmadığı zaman arkadaşlar buraya biraz yağ döktüğünüzde daha rahat çalışmasını sağlayacaktır. Bakın şurada şu rahat dönüyor. Şurada bilye kısmında arkadaşlar, şu iç kısımda. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Fan nasıl hassas olduğunu. Bakın algıladığı zaman hemen dönüş yapar arkadaşlar. Kombinin ana parçalardan biridir bu fan grubu. Burada hortum kısmı arkadaşlar. Hava prostatıyla birbirine bağlanıyor. Oradan algıladığı zaman devreye giriyor. Devreye girdiği zaman fanımız hareket ediyor ve kombi çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunun yaklaşık fiyatı 1,5-2 milyar civarı arkadaşlar sıfırı. İkinci eller de yanılmıyorsam onun işte yarı fiyatı falandır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sizler de kombinizde fanınız arızalıysa ne yapmanız gerekiyorsa onlardan püf noktaları verebiliriz. Kombi eğer fanınız çok sert dönüyorsa arkadaşlar bozuktur demektir. Burada bilye kısmı bilye dağıtabilir.
Bilyelerinden sorun olabilir. Eğer çok zorlanıyorsa burada bir iki kere WD-40 sıkıp sizler de fanınızın rahat çalışmasını sağlayabilirsiniz. Her evde olan bir aletlerden bahsediyoruz. Kombininiz sizde arıza yaptığı zaman eğer fan çok sert dönüyorsa arkadaşlar şuraya bir iki kere WD-40 şuraya dökmeniz lazım şu alt kısmına. Ve fanınız çalışmaya başlar. Bakın işte fan grubunun iç kısmı arkadaşlar. Buradan şöyle paça kısmına giriyor kombinin. Böyle taktığınızda şuraya soketlerini takıyorsunuz, kablolarını falan. Makine çalışmaya hazır oluyor arkadaşlar. Tabii ki birçok insan diyebilir bu ne işimize yarar? Evet arkadaşlar, sizler de teknoloji çağında olduğumuz için artık YouTube kanallarından böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Tabii ki burada kendi tecrübemle konuşuyorum. Tecrübemle konuşuyorum. Yani benim başıma geldiklerimi, gördüklerimi sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki biz kombiden anlamak gerekiyor. Ben de biraz anlıyorum arkadaşlar. Onun için ben de kendi tecrübelerimi koyarak ek şeylerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. İşte sizin de gördüğünüz gibi kombinizin fan grubu burası arkadaşlar. Fan paça kısmının hemen yanında bulunur zaten. Hemen yanında hava prostatı bulunur arkadaşlar. O da farklı bir algılama sistemi. İlk havaya akışını algılar ve kombinizin fanınızı çalıştırmasını sağlar. Şurada gördüğünüz gibi dedik soket kısımlar var. Şurada hava kısmı var arkadaşlar. Bakın şimdi bizim kombi mesela. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şu an çalışıyor. Fan devreye giriyor. Bu da içindeki fan grubunun bir parçası arkadaşlar. Tabii ki bu videolara devam etmek için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like atabilirsiniz. Geldi Çözdü olarak kaliteye devam ediyoruz arkadaşlar. Gel, firmamızın adı Geldi Çözdü. Fan grubumuzu gösterdik. Sizler de fan grubunuzu merak ediyordunuz herhalde. Sanırım kombinin ana parçalardan birini fan grubu şu an elimde gösteriyorum arkadaşlar. Bunun tabii ki bir sürü parçalar var arkadaşlar. Kombinin ana parçaları çok: sirkülasyon pompası, NTC sensörler, su akış türbünü. Sizler de sıcak su sorunu yaşıyorsanız, evet o gibi bir soğuk bir sıcak geliyorsa arkadaşlar genleşme tankına hava basmanız lazım. Ondan sonra efendime diyeyim, daha ne diyeyim. Sizler de petekleri açıp sıcak suyu karşılıyor, sıcak suyunuzu öyle karşılıyorsanız kesinlikle kombiniz arızalıdır arkadaşlar.
Bunu da belirtmek gerekiyor. Eğer sizleriniz de kombiniz sürekli petek petek konumunda sıcak su veriyorsa arkadaşlar kesinlikle kombiniz arızalıdır. Yaz konumunda, yazında öyle çalıştırıyorsanız kesinlikle siz su akış türbünden bir arıza vardır. Bunu kesinlikle gidermeniz gerekiyor. Yoksa ileride büyük bir daha sorun açabilir. Kombi parçalarına zarar verebilir. Kış bakımlarında genellikle kombi bakımınızı yapın arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Geldi çözdüğü daha devam ediyoruz. Fan grubumuzu gösteriyoruz arkadaşlar. Herkes de beklediği kombinin ana fanı nasıl bir şey? Bakın arkadaşlar, fan grubumuz burada. Evet. Bu kombinin ana parçası. Bir de hava prostatı var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Onu da ileriki videolarda göstermeye gayret edeceğim arkadaşlar. Bugün sizlere bakın ne kadar hassas olduğunu görün. Bakın şöyle çok hassas dönebilen arkadaşlar. Evet, fan grubumuz böyle arkadaşlar. Bakın ilk harekete algıladığı zaman şurada hava girdiği zaman hemen fan grubu döner şurada. Tabii ki bunu sökerken bakımların en önemli parçalarından biri arkadaşlar, kesinlikle söylüyoruz. Fan grubunu temizlemeniz lazım. Fan niye o kadar önemli? Fanın içinde toz birikir. Birikintiler şu kapakların arasından şu hava boşluğunu kapadığı zaman arkadaşlar fan çalışmaz. Bu çalışmadığı zaman kombiyi arızaya atar kendini. Şu kısımlarda toz, özellikle cadde kısımlarda oturan kişilere için konuşuyoruz, balkonları. Çok toz oluyor arkadaşlar. Kombi bakımlarının en önemli yerinde cadde oturan arkadaşlar için söylüyoruz. Ana caddelerde özellikle çok sık karşılaştığımız bir noktalardan biri toz çok olunca arkadaşlar şuralar hep toz olduğunda fan grubu kirlenmiş oluyor arkadaşlar. Kesinlikle fanınızı da kombi arkadaşlara temizlettirin. Yoksa diğer kısımlardan öyle rütüş yaparak gitmesine izin vermeyin bence. Fan önemli bir parça. O zaman like'ları alalım arkadaşlar. Kalpleri sizlerle buluşturuyoruz. Geldi çözdü olarak artık siz de kombinin ana parçasının birini öğrenmiş oldunuz. Fan grubumuz burada artık. Evet, kombi bakımlarının en önemli parçalardan birini fan kesinlikle kontrol ediyoruz. Temizlettiriyoruz arkadaşlar. Temizledikten sonra tekrar yerine şu kısmı su gelmeyecek şekilde suyun önüne tutarak şu iç silindirleri temizledikten sonra şuraya kesinlikle su değdirmiyorsunuz arkadaşlar. Tel kısmını. Burada hassas, eğer su kaçarsa çalışmayabilir. Sizler de kanalımıza abone olabilir. Geldi çöz diye like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi herkes Like, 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 like. Geldi çözdü. Kombinin ana parçalarından birini fan grubumuzu tanıttık. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey. Şurada hava kısmı. Şurada kablo kısımlarını görüyorsunuz. 1, 2. Kahverengi, mavi genelde öyle gidiyor. Taktıktan sonra arıza gruplarını öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyoruz.